Hepinize selamlar dostlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte yine GTA Online'da yeni bir araç inceleme videosu birlikte karşınızdayız. Yanımda gördüğünüz gibi Melih var.
Pardon,
Bir şey yok, bir şey yok.
patlayacağını düşünmemiştim.
Oo, senin arabanın camı oldu, buglandı la.
Ha,
Karşınızda Tampa GT var Melih'in. Tabii ben Tampa'yı incelemeyeceğim.
pardon.
Ayıp kardeşim, ayıp.
Şu iş bir şey yok, bir şey yok.
Ya insan kranıma yok ya Rabbel Alemin.
Ya benim kadar.
Şimdi hemen bir hazır buradayken Melih'in arabasını bir inceleyelim.
Ben böyle
Efendim kapıları, kaputları, bagajları, her şeyleri açabilir misiniz? Teşekkür ediyorum.
hemen bir dakika.
Hayatımda gördüğüm en güzel araba ve işte Tampa. <laughs> Espri hani. Şimdi
Bir dakika lan. Bulamıyorum kontrol şeyini.
hocam Manege ve Sicle.
Heh.
Evet, inceliyoruz. V8 motor, açık hava filtresi. Güzel makine, güzel ses veriyor. Modifiyesi tatlı şahane. Buraya iki tane binlik subwoofer sığar. Bir gaz verelim. Sesi böyle. Bakalım içine. İçi klasik bir GT. Aa, gerçi yok lan, içi güzelmiş. 10.000 devir çeviriyor. 180 mil var kadranda. Hocam gel bir hız testi.
Ya
Kanka senin bir kaput vardı ya.
gördüm gördüm.
Bu arada dostlar bu araba HSV update'li. Upgrade'li daha doğrusu. Update ne ya? Şurada ufak ibareyi görebilirsiniz.
İlk onda bu arada.
Heh, onu diyecektim. Sleeper bir muscle araba. Gidiyor yani bayağı. Yanlış mı? Kaç görüyordu? 170 mi ne görüyordu galiba?
Bakayım hemen hacı. Bakamıyorum.
Valla bakamasan da bir 160'ı gördüm ben. Arabadaki tek sıkıntı HSV update'ini yaptıktan sonra özellikle hafif ön kaldırıyoruz. Araba
Şaha kalkıyor.
ne yaparsan yap hani ince ayarı yok bunun. Her türlü gaza gelip yiyor. Çok güzel araba. Tabi bunu ben almayı düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum bilmiyorum.
Kaçan bana kaçtı.
Hardy'yi almak istiyorum ama öncesinde ne oldu?
Hadi lan. İlk üçte diyor lan.
İlk üçte mi?
Banshee GTS, Stinger TT, Tampa GT.
Aga be, Niob'un yerini yerle yeksan etmiş. Ayıp be kardeşim.
Yok, 100, 159,5 gösteriyor lan. Bu da 166'ymış hacı.
Hemen bir hız testi.
Bir an direkt 9'a baktım. Göremeyince şey şaşırdım.
Şu an 180 ile gidiyorum.
Oy.
Çarptım.
Ignis güzel mi lan?
Aa, senin arabanın camı bug'lı şu an.
Evet. Yanlışlıkla havai fişeği patlattım ya. Daha doğrusu ondan galiba.
Anne. Hop.
Bir şey değil mi? İlk üçte olmasına deli de şey şaşırdım.
Araba gidiyor kanka, normaldir. Neyse, velhasıl kelam videomuzun konusuna gelelim. Yeni arabamız olan Annis Minimus'u satın alacağım. Bu arabayı yükselme sebebim şu dostlar. Arabanın önü bildiğimiz GTR. Yani en azından ben çok benzettim. Şöyle mavi renk. Neresi boşsa Eclipse Penthouse 1 siparişimizi verdik.
Babe.
Şimdi ufak bir bekleme sekansı. Önceki videodan hatırlarsanız. Evet dostlar, araba geldi. Ve evet, araba yüksek hissettiriyor. Bu arada o araba bana kalırsa muscle ama lowrider kafasında bir muscle. Hemen gidip arabamızı garajımızdan çıkaralım. Evet dostlar, ufak kaybolan yıllarım ve artı olarak kaybettiğim arabamı sonunda buldum. Arabamız şöyle bir şey. Yakışıklı. Ama yaski, yakça, yak.
Yaş kali.
Bu arada plaka çok güzel.
Yakşi. Ha.
01 BCR 067.
Ben valla direkt plaka değiştiriyorum. Direkt özel plaka yaptığım için umurumda olmuyor.
Dostlar bunu ciddi olarak söylüyorum. Arabanın ön tarafını GTR'a benzeten tek kişi ben olamam büyük ihtimalle. Benziyor değil mi?
Bakalım.
Evet. Ama sadece şey şurası acı.
Ya zaten o ön bumper'ın üstündeki o grill taraf benziyor.
Şura.
Yoksa araba benzemiyor.
Ha işte şu ortası şura benziyor.
Şimdi modification zamanı. Modification
Ha şu bekle la beni.
bekleyeyim dayı.
Pardon. Çarpmayayım.
Sıkıntı yok hocam.
Nereydi lan? Ha tamam bura. Şey ya.
Heh.
Buraya diyor. Buraya gelir mi dersin?
Ha, burası gelmez. Burası şey ya.
Ne ya?
Neydi bu? Story modda da vardı. Kiflom Derneği.
Valla ben
Burası ev. Değil, dernek yani. Hatta bu şey. Hani bu oyundaki hurda traktör var ya.
ne?
İşte spoiler gibi olacak ama. Bu
O zaman boş ver.
ya ben bunu spoiler uyarısı veririm ya. Ya da neyse <laughs> tamam söylemeyeyim. Ya ama o söylediğim şeyle alakalı.
Ben
Geliyor mu? Bekleyeceğim mi?
geliyorum geri. Şey diyecektim ya.
Hı.
Sampa'ya attığım jant var ya.
Evet.
Şey o Vigoro'yu şey Bumblebee kafasında yapmasaydım bu jantı attım. Diablo'ya bir şey yapsaydım şey NASCAR kafasında yapardım. Çünkü NASCAR jantına benziyor.
Egzozlar iğrenç.
Abi
Cidden iğrenç.
şey gir çık yapsana acı modifiyelerine bakayım arabanın.
Buyur gel hocam.
Uğraştıracağım ama.
Yok lan estağfurullah.
Heh, geliyor.
Bu arada motor 33.000'e fulleniyor. Çok hoşuma gitti.
Ha, iyiymiş. Vallahi bana iyi kaçtı. O yok pardon o turboda. A-
Turboda normaldir hocam. Şimdi egzozlara bak.
Niye? Bu ne lan böyle?
Ya o yuvarlığa göre çok kötü kalıyorlar.
Oğlum hepsi çok kötü lan.
Bir tek bu koyulabilir.
Bence stok kullanıcı.
Bence de stok daha mantıklı.
En,
Grill'e bakıyoruz.
bence gerek yok.
Yok bakıyorum da
Yani zevkine karışamam ama
griller de çöp ya. Gerçi ben bu arabanın ön tarafını elemem. Bu arabanın ön tarafı çok güzel. Aa, plastik kaput mu? Bu ne lan böyle?
umarım GTR kaputu vardır.
Sanmıyorum.
Yani senin açından tabii.
Yani açık konuşmak gerekirse bu ne oğlum?
O ne la böyle?
Çok kötü. Kaputları da çok kötü. Şimdi livellere bakalım.
Bakamıyorum ben. Önde şu an bende.
Gözükmüyor mu?
Yok bende önde.
Aga be.
Ha,
De kanka liveller de çöp. Oo, liveller bayağı çöp.
desene biraz kaçtı gibi sana.
Vallahi ama olsun, araba güzel. Araba güzel. Kendimi avutma şekli mektedir.
Abo
Difüzörlere bakalım. Bunlar da çöp. Çok kötü ya.
sadece kafadan biraz yapıp salmışlar değil mi?
Vallahi.
Bu, bir şey diyeceğim. Farların iç detayı da çok kötü ha.
Evet bu arada. Ama önü GTR'a benziyor kanka. <laughs> Oo. Turuncu nasıl durur?
Bence buna bir mavi gider. GTR mavisi.
GTR mavisi hangisiydi ya?
Midnight Blue. Yok. O purple mıydı lan? Midnight Purple mıydı?
Dur bakayım. Ultra Blue açık değil mi bende? Racing Blue var. Bu da kötü durdu. Bunda gene Formula Red gidiyor herhalde ya.
Nasıl istersen hocam.
Ya tek sırıtmayan, kötü durmayan bu var. Yapma. Aa, çok kötü.
Allah.
Çatıyı değiştiremezsem üzülürüm.
Abo. Siyah mı?
Vallahi üzülürüm. Yani şu anda <laughs> siyah kalıyor sadece. İç rengi ben siyah yapıp salıyorum.
Abo.
Şimdi çamurluğa bakalım.
Maç bir yer almasın hacı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
<laughs> Bir şey değil mi?
Yani he.
Arabanın modifiyeleri çöp.
Harbi berbat bu arada ya. Asteropa GZ mevzusuna döndü bu.
Biraz o ne lan?
Ya bir tane Asteropa onu da gösteririm. O da çok kötü.
O, okey.
Hatta o araba ilk geldiğinde baya baya bug'lıydı kanka.
Abo bir şey değil mi? Spoilerları da kötü.
Kötü değil, çok kötü. Bak bir nebze bir tık bu gidebilir. Livelli bir şey yaparsan.
Yani
Ki ben <laughs> yapmayacağım.
en iyisi şey bu ne oğlum?
Ya bunu kim çıkardı abi? EK9'da da var. İğrenç duruyor.
Bence ufak bir lip spoiler gidebilir. Baya
Olur, seni mi kıracağım?
basık oldu lan. Tatlı oldu bence. Bence hoş durdu.
Siyah yapayım. Ne de olsa çatı da siyah var da.
Eh, uyumlu olur hesabı.
Aynen. Jant ne atsak? Hocam ben buna klasik jantımı atarım. Aa ya da.
<laughs> GT jantı.
Gerçi kötü durur da.
Bu bayağı kötü dururmuş.
Burada ne arıyor?
Ya yok, krom jantlara bakıyorum da.
Ha.
Kötü. Ne diyorsun? Oğlum buna bu parayı vereceğime giderim trak takarım ya.
Yok ya.
Nerede benim klasik jantım?
Klasik.
High five forever.
ITV.
Yani bunu ellemem. Bir bulletproof atarım. Yani arabanın final versiyon bu.
Sen bir ara şey ha. Sen bir ara lastiklere şey patlamaz atmıyordun niye?
Param yoktu.
RP'den kalma alışkanlık mı?
<laughs> Yok, param yoktu.
Efendim indir beni. Oh.
Pardon.
Bildiğin şey lan kovdun gibi.
Araba tip olarak çok hoş. Özellikle önden. Ama modifiye olarak gene iğrenç. Hemen bir hız testi yapalım.
Bir şey değil mi?
Heh.
Tampa'yı aldığımda ilk başta pişmandım da şu an HSV listesine bakınca iyi ki de almışım diyor.
Aa, üzdü.
Kaç?
120 görüyor.
Abo
Ama gene gidiyor gibi hissettiriyor.
hissettiriyor ama.
Ama hissettiriyor.
Şey bu. Efendim
Efendim.
şey ben bir kendimce satma listesi yaptım da.
Evet.
Sence kesin sat dediğim bir araba var mı?
Dinliyorum.
Hemen açayım listemi efendim. Açamıyorum.
Yok hocam, bu arada 120 max speed.
Açtım. Evet.
Araba güzel. Kesinlikle Shavos'tan güzel bu arada. Son gelen yeni kasa akordu bilirsiniz dostlar. Ondan kesinlikle güzel ama modifiye ve performans açısından açık konuşmak gerekirse evet, bayağı bir hayal kırıklığı.
Hayal kırıklığı mı?
Üzdü. Evet hocam, sizin satmanızı düşündüğünüz araçlar hakkında yorum yapayım.
Şey Broadway kesin sat dersin.
Yani
Tulip?
kilik liverisi varsa satma da o üstünde kurdeleli liverisi o muydu?
Yok. Yok lan o başka.
O neydi lan?
Tulip dört kapı olup iki kapı gibi gözüken.
Vamos.
Yok lan Vamos değil o.
Vamos'tur oğlum.
Klik'i ben mi yanlış hatırlıyorum ya?
Tulip lan tulip klik değil.
Ha, Tulip. Ben Klik anladım.
Ha.
Yo oğlum, Tulip'i satma. Tulip güzel araba.
Bifta.
Bifta ya onu sana bırakıyorum.
Şey ya.
Onu çok bir şey yok.
Balut. Bulet.
Onu satabilirsin. Onu kullanmaz.
Alfa.
Julia'yı mı diyorsun?
Ne? Yok lan direkt Alfa Alfa.
Julia'yı mı diyorsun?
Konsept Cadillac olan.
He, Alfa mı?
Ha.
He.
Alfa.
Yani.
İşsi.
Hangisi?
Üstte sokakta bulunan.
Convertible. Onu at. Onu satma hatta, direkt patlat ya.
Ha,
<laughs> Onu hiçbir şey yapamazsın oğlum.
Varenner.
Sen çakma boza sokun, onu satmazsın ki.
Valla yalan olmasın şey Hardy'den sonra içinden bile geçerim.
Yani saygı duyarım.
Ama emektar olarak saklayabilirim, o da var.
Evet hocam, bu arada şu yandaki otoparka gelin. Arabaları yan yana koyalım. Ya dur.
Swinger.
Swinger güzel ya. Onu satma bence.
Efendim ben arabanın içinden geçtim de.
Hiç sıkıntı yok. Ya kardeşim, otomatik vites araba mı olur ya? Ya otomatik vites deyince aklıma şey geliyor.
Ha.
Bu geliyor. Editle koyacağım. <laughs>
Neredesin lan?
Hemen sağındaki garajdayım. He, sen yukarıdasın. Aşağıdaki garajdayım.
Liste güzel mi? Satılacaklar.
Yani. Oo, kaç motorla bu?
Gacı para bu Baker be.
Bu V8 değildir ya.
Ne lan?
Minimus. Motor öyle duruyor ama.
V6 olabilir mi lan?
V6 olabilir. Araç bu dostlar. 10 numara mal. Yani dur bakayım, şöyle bir karşılaştırma yapacağım. Arabayı getirdim yanlışlıkla. Neyse, ben onu en baştaki o ilk Minimus'u gördüğüm yerde koyacağım. GTR'a çok benzettim. Video zaten yeterince uzun olmuş bence. <laughs> Çakma R32'miz station wagonuyla bitirelim videoyu.
Ya hep olur olmadık yere saplanıyor.
Evet. Hemen yardım edeyim. Hemen kardeşime.
Salla salla salla.
Aa!
Arkadan vur. Yapacak işe.
Heh, eyvallah.
Bir şey değil hocam.
Bu arada rengi çok tatlı be bence.
Yani saygı duyuyorum efendim. Oo. Oo. <laughs>
Allah.
Eğlence buldum.
Ha, bir şey diyeceğim lan. Şunun sesi de çok iyi ya.
Efendim.
Oh. Şu arabanın.
Aha. Hangi araban? Primo'nun mu? He, Fugitive'in mi?
Lan.
Havada uçan ışıklar var.
Tamam. Lan.
Kombalamasyon. Gece gündüz.
Kadın hala gidiyor lan.
İnançlı.
Umursamazlıkta kadın gibi olmak.
Zehra Kınık.
Ha burada var lan.
Hocam sen arabayı sür. Uzaklara doğru ben de final vereyim.
Sesi tatlı değil mi lan harbi?
Yani <coughs> Fugitive değil mi la bu? Fugitive evet.
Ha.
Dostlar burada final verelim. Videomuza. Bence gayet güzel bir video olduğuna inanıyorum. Kesinlikle has ve has orijinal. Asla kazasız belasız polisten kaçmayla alakası yok. Biz polisleri seviyoruz.
Polisten kaçın. Bugi bugi.
Bugi bugi. Çubuklu Fugitive. Elim kanka intikam alamadım.
İlk
Dur intikam alacağım. O.
Serdar.
Tövbe tövbe. Neyse dostlar burada final verelim.
Değil mi?
Umarım <laughs> videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki inceleyeceğim arabanın hard olmasını umuyorum. Çünkü her seferinde ilk hard'ı inceleyeceğim deyip 2-3 tane araba sığıyor arabaya. Sentinel bile olabilir. Güvenemiyorum kendime. Bir dahaki tamam da ben kendim alıp modifiye edeceğim.
İkisi de bende var hacı. İstersen. Ha, tamam. O zaman bir şey diyemem.
Ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve esen kalın efendim.
When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn.